Evet dostlar, tarih kaç?
Tarih 3 Ağustos.
2020.
Evet. Bayramın son günü.
Evet. Bayramın son günü, evet Aysel.
Çok mutluyuz, ailemiz bir arada.
Evet Hülya'cığım.
Ağzım dolu.
<laughs> Kayancığım.
Bayramın son günü hep birlikte olduk. Vallahi ben de çok şanslıyım. İlk defa izin kullanıyorum.
Evet, şahane. Evet.
Bayram günü. Evet.
Anneciğim.
Ben çok mutluyum. Bütün sevdiklerim yanımda. Allah bütün nice bayramları böyle yapsın.
Amin. Sağlıkla inşallah babacığım.
Amin.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evimizin en samimi toplantısı oldu.
Evet, çok güzel bir gün Gökhan'cığım.
Tropik restorandayız. Buradan Abrasal'a gideceğiz.
Evet.
Bilgi vereyim dedim.
Evet.
İyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Ben de iyi bayramlar.
Sudiş, iyi bayramlar. Evet, bir de ben kendimi göstereyim şöyle.
Tutayım.
Şöyle dur, yaptım şöyle, evet. Mevkimiz burası, birazdan göstereceğim. İyi bayramlar herkese. Yıldız tarihi 3 Ağustos 2020.
Pazar günü.
Pazar günü. Evet, şöyle bir bakalım etrafa.
Ay, pazar günü değil, yine karıştırdı. Pazartesi.
Aa, evet, pazartesi. Evet, burası böyle. Ulupınar. Tropik miydi burası?
Tropik
Tropik. Ulupınar Tropik Restoran.